Arkadaşlar günaydın. Şu an Safranbolu'dayız. Safranbolu e, merkezi bir yerde. Petrol ofisinin arkasında e, Paflagonya denen bir e, pansiyon tutmuştuk dün akşam geldiğimizde. E, şöyle göstereyim size. Yaklaşık iki yüz yıllık bir konak burası. Bugün yoğun olarak yağmur yağıyor dışarıda. Ee, yola çıkacaktık ama şu yağmurda çıkacak aksesuarımız, donanımımız yok. Çantalarımız su alır. O yüzden yağmurun dinmesini bekleyeceğiz ya da yarın da çıkabiliriz. İçeri göstereyim biraz. Burada sedirler var. Yerde eski tip halılar var. Sinan saat on hala yatıyor. Yola çıkmış olmamız gerekiyordu çoktan. Güzel yere bulunca keyfi yerinde. Sinan hadi kalk artık, çıkmamız lazım.
Aa, beş dakika daha. Saat kaç oldu ya?
on oldu, on, on.
Ne on, on bir olmuş saat.
Allah.
Lanet olsun dostum, bu ne ya?
Hadi çıkalım. Kalmış olduğumuz konak <clears throat> böyle dar bir sokak.
Beraber sürerken sahilden sürerken evin bir tanıdığı var.
Hepsinin bahçesinde meyve ağaçları var. Safranbolu'da ceviz ağacı çok yaygındır ve üzüm bağları çok yaygındır.
Zaten baştan öyle anlaştık.
Sokaklarda böyle taşlarla döşeli.
Onun vakti olsa o da gelecekti de.
Senin vaktin var mı? Sen basarsın pedala gidersin her yere.
Yani. Yani.
Konağın iç kısmında girişe bisikletlerimizi park ettik. Abimiz de burada.
Günaydın.
Bu merdivenden üçüncü katta kaldık. Şöyle tavanı göstereyim. Evet. Ahşaptan tavanları.
Sen daha bayağı dolaşacaksın o zaman ya.
İşte o Sakarya'dan yani nasıl olacak? Onu bıraktıktan sonra iki gün falan sürer herhalde İstanbul'a varmak.
Hmm.
İlk gün eve gidip geleceğim.
Yalnız şey zor olmaz mı?
Sonra Sakarya, oradan İstanbul'da.
Yalnız pedal basmak falan böyle biraz şey olmuyor.
Biraz sıkıcı olur belki ama zaten bayağı süredir iki kişi baktığımız için biraz yalnızlık da iyi geliyor.
Ee,
Bu şekilde burada ocağı var. Burasını lobi olarak kullanıyor abi. Gelip sigara içmek isteyen, işte çay içmek isteyen ya da veya yemek alıp burada yemek isteyen bu ortak alanda yiyebiliyor.
Zamanımız
Öyle butik bir yer. Yani şu anda elli sekiz lira günlük ücreti var. Oldukça makul. Gelip kalınabilir. Arka tarafta bahçesi var, şöyle göstereyim. Bakın arkada da meyve ağaçları var. Erikler var, ceviz var. Yine dışarıda da oturup yemek yenebilir. Şu an kaldığımız pansiyondan çıktık. Yoğun bir yağmur yağışı var. E saat de on bir oldu. Çıkmamız gerekiyordu. Daha kahvaltı yapmadık. <clears throat> Gidiyoruz Somalilere doğru bakalım. Oba.
Sen uyuyor muydun?
Yok yok.
Ha, iyi.
İsim neydi?
Abba.
Abba.
Hı, evet.
Cevdet. Cevdet Çağatay.
Memnun oldum.
Sen Somali, değil mi?
Somali. Evet.
Kaç senedir buradasın?
Şey?
Ee,
Kaçıncı sene?
üçüncü sene
Üçüncü.
Hmm.
geliyor yani.
Ö- öğrencisin değil mi? Üniversite.
Hı hı.
Öğrenciyim evet.
Bölüm?
Ağız ve diş sağlığı.
Ne?
Ağız ve diş sağlığı.
Ha, ha.
Ağız ve diş sağlığı. Kasları bıraksaydık aşağıda, neyse. Hı. Bu şekilde.
Somali kardeşlerimizin evine misafir olduk. Şu an kahvaltı yapacağız. Öğlen saatleri, bu saatlerde kalkıyorlarmış genelde. Somali menemene gördüğünüz. Değişik, içine patates var. Havuç var gördüğüm kadarıyla. Biber var.
Havuç, biber var, yumurta var.
Yumurta var değil mi? Yumurta. Yumurta var.
Te, tercan. Tercar. Ter, tercan mıydı?
Tarçın.
Tarçın.
Tarçın, evet.
Ha.
Yani karanfil koyuyorsun Somali çayına. Tarçın koyuyorsun.
Hı. Bir de şey var, hel.
Hel. Hel ne olur?
Arapça.
Evet.
Baharat yani o da değil mi?
Baharat.
Hmm. Şeker koyuyorsunuz.
Şeker koyuyoruz.
Bundan günde kaç tane içiyorsun mesela? Bir kişi kaç tane içer günde?
İki tane falan.
Ha. Çayı çok seviyor musunuz mesela siz? Çok çay içer misiniz genelde?
Evet. Sütlü çay falan.
Sütlü çay yapıyorsunuz.
Benim adım Abba. Karabük Üniversitesi Ağız ve Diş Sağlığı bölümü okuyorum. İki sene, iki buçuk sene buradayım. Yani çok seviyorum Türkiye. O kadar.
Kimin aracılığıyla geldin peki buraya?
Memnun oldum.
Ne- Nereden e, Karabük'ten haberin oldu? Karabük Üniversitesi'nden veya Türkiye'den?
Benim amcam amcam buradaydı.
Amcam buradaydı.
O tercih etti.
And ben Muhammed Eydoruz, ben yirmi bir yaşındayım. And ben Türkiye iki ay and üç ay önce geldik.
Evet.
And Karabük Üniversitesi and yaşıyor. Ah, wax ka bartaa maxay?
Okuyorum.
Okuyorsun.
Okuyorum, okuyorum. And maxaa kale?
Türkiye'de çok seviyorum.
Türkiye'de çok seviyorum, çok çok.
<laughs> Seviyorum demesi gerekmiyor. Belki sevmiyor.
<laughs> Yok yok seviyorum.
<laughs> Kıyafet tarzın çok güzel. Spor yapıyorsun değil mi? Fitness.
Evet, fitness.
Memlekette de yapıyor muydun? Burada mı başladın?
Wadanka kusamayn jirtay isku mise bilaabay?
Inta maan ku bilaabay mise wadankaa ku samey jirtay?
Mama, wadanka ku samey jirnay.
Memlekette de yapıyordum.
Evet, sen modellik yapıyorsun aynı zamanda bildiğim kadarıyla.
Inta markii imaadana waan ku bilaabay.
Evet.
Kıyafet modelliği.
Evet.
Evet. Kardeşimize devam edelim. Sen bir Türkçe biliyor musun?
Dhinacaan inta
Biraz biraz.
Evet. Sen ne kadar zamandır Türkiye'desin?
Dört ay önce geldim.
Ha, sen de yeni geldin. Bu sene Türkçe öğreniyorsun değil mi okul, okulda?
Tam evet.
Nasıl, zor bir dil mi Türkçe?
Maxaa luqad adag miyaa isku dhahay?
Aba aba.
Xoogaa waa adag tahay mayno mayno.
Luqad Turki luqad arag miyaane? Ma ما بعرف
Çok kolay.
Kolay mı?
Evet.
Evet.
İyi maşallah.
Hey.
Benim adım Livan.
You Liven.
Livan.
Ha, çok değişik güzel bir isim. Liven.
on sekiz yaşındayım.
on sekiz yaşındasın. Bayağı. En küçük sen misin bu evde?
Burada.
Ha.
Ha, bu evde, bu evde. O yedi.
En küçük, evet ben.
Ha, en küçük ha.
Yani
Peki sen en küçük olduğun için işleri sana yaptırıyorlar mı?
Evet. Yani
Yani git bakkala, git şeye falan.
hep yani bu sabah da o, o gitti.
Onu...
Yani ekmekleri o, o aldı.
<laughs>
Yani her sabah o, o gidiyor. Ekmekleri o alıyor.
Bizde bir laf vardır. Yani bunu da birinden duymuştum. Evin küçüğü olacağına itin eniği ol daha iyi derler. <laughs> Tamam mı? Evin küçüğü olunca <laughs>
Hep o gidiyor. Yani e, bakkallarda ekmek e, o alıyor.
Ek, ekmek al, su al, git git ya, değil mi?
Evet.
O küçük olunca böyle. İnşallah seneye sen büyük olacaksın. Bir küçük daha gelebilir. O zaman sıranı savarsın.
İnşallah.
Küçük olan yapar.
Öyle olacak inşallah.
<laughs> Sinan, sen kendinden biraz bahset. <laughs>
Ee, ben bekarım.
Tamam, tamamdır. Başka sözüm yok.
Başka bir şeye gerek yok yani.
<laughs> Hala bekarım. <laughs> Bu şekilde şimdi e, Somali kahvesi içerek e, muhabbetimize devam edeceğiz. Birbirimizi tanımaya çalışıyoruz şu anda. Arkadaşlar bize kahve ikram ettiler. Somali kahvesiymiş. Tadı biraz farklı. İlk e, içtiğimde şeyi fark ettim, karabiber tadını. Karabiber bir de zencefil katmışlar içine. Ee, değişik bir tadı var. Yani kötü değil kesinlikle. Sadece farklı diyebilirim.
Hello guys.
Bize akşam yemeği hazırlıyorlar. Yemekte ne var hocam?
Hı?
Yemekte ne var? Ne hazırlıyorsun?
Makarnayı hazırlıyoruz.
Makarnayı neyli yapacaksın?
Şimdi tavuk fırınlı. Fırında yapacağız tavuğu.
Tavuk. Tavukla makarna ikisi aynı yemekte mi olacak?
Ayrı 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 yapacağız.
Ayrı ayrı yapacaksın.
yapacağız. Hı.
Aranızda en iyi aşçı hangisi?
Benim
En iyi sen yapıyorsun zaten.
öyle diyorlar.
Cüsseden de belli oluyor yani. Yemek yiyen adam belli oluyor.
Are you Master Chef?
<laughs>
<laughs> Master Chef.
Ayda da çok güzel yemek yapıyor. YouTube'da kanalı var.
Ha, teşekkürler.
Paylaşmış. Çok güzel yöresel yemekler yapıyor. Bugün yapacaktı bir tane ama birkaç malzemesi eksikmiş.
Hangisi?
Yapamadı o yüzden.
Hmm. Allah teşekkürler.
Fırını çok kullanıyorlar. Yöresel yemekleri yapıyorlar. Çok basite kaçmıyorlar. Özellikle Ramazan ayında yaptıkları yemekleri gösterdi. Bayağı zor yemekler yapmışlar gerçekten. Emek gerektiriyor. Evde kalabalık oldukları için bir de sağlam yiyorlar. üç paket makarna tek seferde pişiriyorlar.
ترى شو عافية إن شاء الله.
beş kişiler, iki de biziz. yedi.
Hocam o kazan mı ya?
Kazanla pişirdi makarnayı tam üç paket. Ve süzdüğü şeye bak. Demek ki ilk kez yapmıyor. Bu kadar büyük süzgeç var mı? Nereden buldunuz ya?
Bunları kim yiyecek?
Bu salata.
Aa, bak salatayı nasıl hazırlıyor bak tabağa bak bak. Görüyor musun? Süslüyor bak. Abi adamlar.
Çıldırmışlar ya.
Şimdi
Bunları Türkiye'de mi öğrendiniz? Memlekette yapıyor muydunuz?
bunlar
O memleket.
Memlekette yapıyordun sen burada.
Lokanta çalışıyor.
Aa, lokanta çalışıyorsun.
Evet.
Eee. Yeter hakikaten.
Ay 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 vay vay.
Bak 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 bak. Şimdi sosunu hazırladı baharatlardan. Şimdi tavuğun içine soğan mı koyuyorsun?
Ama Somali Jala jala jala.
Tavuğun kıçına yerleştiriyor. <laughs> Soğanı, biberi. Bir göstereyim. İçini sebzelerle dolduruyor.
Tavuğun içine sebze dolduruyorlar.
Tamam mı?
Hayvanları katlediyorlar.
Waxaa xiraa Dun camal aa rabaa saan loo xirano.
Oraya pamuğu tıka o çıkmaz.
Khasab ah.
Waa lagu xiraa fiican.
Maxaa ku xidhahay?
Eh?
Khasab ma caadi waaye.
YouTuber'lar toplanmış.
Caadi waa ku soco.
Eh?
Bu Master Chef.
Evet, Master Chef.
Soomaalida saana wax u sameeyaan sheeka bar.
Bu yemekleri buraya geldiğinde mi öğrendin peki? E, memlekette yapıyor muydun?
Memleketten yani gelirken yani şey bile bilmiyordum. Yani yumurtayı kırmayı bile bilmiyordum.
Vay, gelmişsin. Bu tabir bize ait ya. Yumurta kırmayı bilmek ya da bilmemek. <laughs> Öğrenmiş yani.
Yani.
Evet.
Yumurta kırmak şöyle oluyor. Vuruyorsun, kırılıyor abi.
Bilmiyordum ben.
Oh. Peki sana burada birisi mi öğretti? Abilerin mi öğretti?
Amcam, Allah razı olsun ona.
Hmm.
Amcam dedim de yirmi beş yaşında.
Yani
Değil mi?
Sosluyor tavuğu.
İşi de bu fornada. Hı?
Kan cadka kan cadka cad.
Codkana shid.
Evet, tavuğu taciz ediyor.
Güzelce masaj yapıyor şu anda.
Aa.
Omzuna.
Bu şey Somali tarzı masaj.
Tavuğun şu an e, tavuğun kuluçların tutulduğu için kuluçlarına masaj yapıyor.
Masaaj waa taagan yahay.
Ah. In la xiraa fiican noo maka soo baxaayo.
Ha.
Aa, dun lagu xirayaa jiro.
Ah, male.
Waa yaalaya dadaa aqoon meesha lagu gaday.
Hmm?
Wuu yaalaa meelaha lagu gado anaga aqoonin.
Yiri good so good.
Tavuğun komple içini doldurdu şu anda sebzelerle.
Aniga lama faqiiqayo inta u imaada iska dhaafayo.
Dışını da çeşit çeşit baharatlarla sosladı. Evet. Şu an tavuk fırına girdi. Üstünü de çizmiş. Ve gördüğünüz gibi içi iyice pişsin diye. <clears throat> Tamamdır, çok güzel. Şimdi Nusret şefimiz bize soslu makarna hazırlıyor.
Alanka.
Değişik. Neydi ismi?
Alanka.
Glanka.
Alanka.
Alanka.
Evet, evet, evet.
Alanka.
Alanya'nın meşhur makarnası.
Bu yağ mı?
Evet.
Ya evet.
Patates mi kızarttın onda?
Evet.
Hmm.
Basala saliid kow sheeg adaan sharax bes waaye.
Kana batatas ku dubay.
Saliid
Isme.
Tamam. otuz dakika sonra.
otuz dakika sonra küp küp doğradığı patatesler kızarıyor.
Evet, evet.
Bol yağda kızartıyor. Şimdi domatesli sos yaptı. Onun içine de yarım kilo kıyma attı. Bunlar makarnanın sosu olacak. Fırında da bir taraftan tavuk pişiyor şu anda. Böyle bir menü. Şu an
Kaas xagga.
gençler sofrayı hazırladılar. Her birisi bir şey hazırladı. Dur göstereyim, bu soslu makarna. Türlü çeşit soslar var içinde. Bu da soslu tavuğumuz, bu da salatamız, bu da içecekler.
Mesela benim
Senin evlilik yaşın geldi geçiyor.
<laughs> evet.
Hı hı.
Olur ama inşallah ya. Abba'nın babası eee, imam,
Hmm.
Hmm.
dedesi de imammış.
Sheekh Shuyukh.
Bir de bu evdeki hepsi hafızmış o da.
Bu evdekilerin hepsi hafız gerçekten.
Ayrı bir şey.
Eee,
Hafız Nusret.
Elhamdülillah.
hafız olmayan birisi eee, okula başlatılmıyormuş e, ülkesinde.
Hafız What's your name?
Evet.
İlk önce hafızlığı bitirecek, daha sonra e,
İsminiz neydi?
Liban.
okula başlıyormuş.
Liben, Liben.
Hafız Muhammed.
Liban.
Liven.
Liben, Hafız Liben. Hafız Muhammed.
Nusret kardeşimiz.
Ha, Hafız.
Hafız Abba.
Hı hı.
Hafız Abba.
Bir türlü kendimi avutamadım. Kaç gece ağladım böyle gizlice. Ne yaptımsa seni unutamadım. Kaç gece ağladım böyle gizlice. Ne yaptımsa seni unutamadım. Ne yaptımsa seni unutamadım.
Dileya, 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 Dileya.
Dileya, Dileya, Dileya.